İyi akşamlar makine severler. Tarih yirmi beş Şubat iki bin yirmi üç Cumartesi, saat şu an on dokuz otuz. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava durumuna baktığımızda, Şırnak üç virgül seksen dört, Şanlıurfa on bir virgül doksan üç, İzmir on beş virgül doksan yedi, İstanbul on iki virgül altmış sekiz, Çorum sekiz virgül kırk dokuz, Çankırı beş virgül otuz dokuz, Çanakkale on dört virgül otuz iki, Zonguldak on bir virgül yirmi bir, Yozgat altı virgül sıfır beş, Yalova on altı virgül elli iki, Van eksi bir virgül otuz altı, Uşak dokuz virgül doksan dört, Tunceli sıfır virgül otuz sekiz, Trabzon on virgül sıfır beş, Tokat eksi sıfır virgül altmış bir, Tekirdağ on beş virgül altmış dört, Sivas bir virgül otuz beş, Sinop dokuz virgül altmış beş, Siirt sekiz virgül yirmi bir, Samsun on iki virgül üç, Sakarya on beş virgül sıfır iki, Rize eksi üç virgül elli dokuz, Osmaniye on üç virgül yetmiş dört, Ordu üç virgül on dört, Niğde üç virgül yirmi beş, Nevşehir on virgül elli altı, Muş eksi sekiz virgül on altı, Muğla altı virgül yetmiş sekiz, Mersin on üç virgül kırk yedi, Mardin sekiz virgül yirmi sekiz, Manisa dokuz virgül kırk altı, Malatya bir virgül sıfır üç, Kırşehir altı virgül beş, Kırıkkale beş virgül doksan yedi, Kırklareli on bir virgül yetmiş dört, Kütahya sekiz virgül yirmi yedi, Konya dokuz virgül yetmiş bir, Kocaeli on beş virgül yetmiş üç, Kilis on üç virgül on üç, Kayseri sekiz virgül sıfır bir, Kastamonu beş virgül doksan bir, Kars eksi sekiz virgül yetmiş beş, Karaman altı virgül sıfır, Karabük on iki virgül kırk sekiz, Kahramanmaraş bir virgül otuz dokuz, Iğdır iki virgül elli beş, Isparta dört virgül yetmiş iki, Hatay sekiz virgül kırk bir, Hakkari eksi iki virgül on iki, Gümüşhane eksi on üç virgül altmış sekiz, Giresun eksi dokuz virgül doksan dört, Gaziantep on virgül doksan altı, Eskişehir on iki virgül doksan beş, Erzurum eksi altı virgül on sekiz, Erzincan sıfır virgül altmış bir, Elazığ üç virgül seksen üç, Edirne on dört virgül seksen dokuz, Düzce on dört virgül on dört, Diyarbakır on virgül doksan dokuz, Denizli on iki virgül yirmi dokuz, Bursa on üç virgül sıfır iki, Burdur on virgül otuz dokuz, Bolu yedi virgül doksan üç, Bitlis eksi üç virgül on beş, Bingöl eksi iki virgül kırk dokuz, Bilecik on iki virgül otuz sekiz, Bayburt eksi on virgül yetmiş dört, Batman on bir virgül seksen dokuz, Bartın dokuz virgül doksan yedi, Balıkesir on beş virgül doksan sekiz, Ağrı eksi sekiz virgül yetmiş bir, Aydın on iki virgül doksan üç, Artvin eksi sıfır virgül beş, Ardahan eksi on bir virgül üç, Antalya on beş virgül sıfır beş, Ankara on iki virgül seksen beş, Amasya sekiz virgül seksen iki, Aksaray dokuz virgül bir, Afyonkarahisar sekiz virgül yirmi yedi, Adıyaman on iki virgül doksan dokuz, Adana on altı virgül sıfır bir. Ülkemizdeki tüm illere ait önümüzdeki günlerdeki hava durumu. Düzce pazar kapalı on altı virgül seksen yedi. Pazartesi kapalı on yedi virgül altmış beş. Salı kapalı on dört virgül yirmi dokuz. Osmaniye pazar az bulutlu on altı virgül yetmiş altı. Pazartesi açık on sekiz virgül yirmi yedi. Salı parçalı bulutlu on dokuz virgül on bir. Kilis pazar açık on üç virgül on dört. Pazartesi açık on beş virgül sıfır altı. Salı parçalı az bulutlu on altı virgül kırk altı. Karabük pazar kapalı on beş virgül kırk dört. Pazartesi kapalı on altı virgül otuz yedi. Salı kapalı on altı virgül iki. Yalova pazar kapalı on dört virgül seksen yedi. Pazartesi kapalı on beş virgül sıfır iki. Salı kapalı on üç virgül yirmi altı. Iğdır pazar açık altı virgül elli bir. Pazartesi açık yedi virgül on dokuz. Salı parçalı bulutlu sekiz virgül yetmiş beş. Ardahan pazar açık eksi yedi virgül yetmiş bir. Pazartesi açık eksi altı virgül seksen beş. Salı kapalı eksi iki virgül kırk sekiz. Bartın pazar kapalı on iki virgül doksan altı. Pazartesi kapalı on üç virgül yetmiş dokuz. Salı kapalı dokuz virgül altmış dokuz. Şırnak pazar açık yedi virgül on iki. Pazartesi açık sekiz virgül yirmi yedi. Salı az bulutlu dokuz virgül kırk iki. Batman pazar açık on üç virgül elli dört. Pazartesi açık on üç virgül yirmi beş. Salı kapalı on üç virgül kırk üç. Kırıkkale pazar açık sekiz virgül yedi.
Pazartesi parçalı bulutlu on virgül altmış üç. Salı kapalı on virgül otuz altı. Karaman Pazar açık sekiz virgül doksan altı. Pazartesi az bulutlu on iki virgül sıfır altı. Salı kapalı on dört virgül üç. Bayburt Pazar az bulutlu eksi altı virgül sıfır sekiz. Pazartesi parçalı az bulutlu eksi altı virgül on üç. Salı kapalı eksi iki virgül altmış iki. Aksaray Pazar açık on iki virgül elli beş. Pazartesi az bulutlu on dört virgül altmış bir. Salı kapalı on dört virgül otuz bir. Zonguldak Pazar kapalı on üç virgül yedi. Pazartesi kapalı on beş virgül yetmiş yedi. Salı kapalı on bir virgül kırk dört. Yozgat Pazar açık dokuz virgül sıfır bir. Pazartesi parçalı bulutlu on bir virgül altmış dört. Salı kapalı on bir virgül yirmi dokuz. Van Pazar açık sıfır virgül kırk dört. Pazartesi açık sıfır virgül yetmiş üç. Salı az bulutlu bir virgül altmış altı. Uşak Pazar kapalı on üç virgül on altı. Pazartesi kapalı on dört virgül yirmi sekiz. Salı kapalı on dört virgül altmış yedi. Şanlıurfa Pazar açık on iki virgül yedi. Pazartesi açık on üç virgül seksen sekiz. Salı az bulutlu on dört virgül elli beş. Tunceli Pazar açık üç virgül altmış bir. Pazartesi parçalı az bulutlu beş virgül sıfır bir. Salı kapalı sekiz virgül altmış iki. Trabzon Pazar açık dokuz virgül yetmiş üç. Pazartesi parçalı az bulutlu on virgül seksen bir. Salı kapalı on iki virgül sıfır iki. Tokat Pazar açık iki virgül altmış dört. Pazartesi parçalı bulutlu beş virgül yirmi beş. Salı kapalı sekiz virgül kırk iki. Tekirdağ Pazar kapalı on iki virgül dokuz. Pazartesi kapalı on dört virgül kırk sekiz. Salı hafif yağmur sekiz virgül seksen üç. Sivas Pazar parçalı bulutlu eksi iki virgül elli dokuz. Pazartesi kapalı eksi sıfır virgül yetmiş altı. Salı kapalı sıfır virgül yetmiş dört. Sinop Pazar parçalı bulutlu on iki virgül otuz üç. Pazartesi kapalı on iki virgül otuz sekiz. Salı kapalı on bir virgül on üç. Siirt Pazar açık on virgül sekiz. Pazartesi açık on virgül kırk bir. Salı parçalı bulutlu on iki virgül sıfır iki. Samsun Pazar açık on beş virgül otuz bir. Pazartesi kapalı on dört virgül doksan üç. Salı kapalı on üç virgül dört. Sakarya Pazar kapalı on sekiz virgül kırk sekiz.
Pazartesi kapalı on dokuz virgül bir. Salı kapalı on üç virgül yetmiş sekiz. Rize pazar açık eksi sıfır virgül yirmi altı. Pazartesi az bulutlu iki virgül yetmiş üç. Salı kapalı üç virgül kırk dokuz. Ordu pazar açık yedi virgül sıfır altı. Pazartesi kapalı sekiz virgül yirmi sekiz. Salı kapalı dokuz virgül yirmi sekiz. Niğde pazar açık altı virgül kırk sekiz. Pazartesi az bulutlu on virgül altmış dört. Salı parçalı bulutlu on iki virgül seksen beş. Nevşehir pazar açık on virgül dokuz. Pazartesi parçalı az bulutlu on üç virgül sıfır üç. Salı kapalı on iki virgül elli yedi. Muş pazar parçalı az bulutlu eksi altı virgül altı. Pazartesi açık eksi yedi virgül on yedi. Salı parçalı bulutlu eksi beş virgül elli sekiz. Muğla pazar kapalı sekiz virgül altmış altı. Pazartesi kapalı on bir virgül sıfır bir. Salı kapalı on iki virgül doksan üç. Mardin pazar açık on virgül seksen dört. Pazartesi açık on virgül elli iki. Salı parçalı bulutlu on virgül otuz sekiz. Kahramanmaraş pazar az bulutlu üç virgül kırk bir. Pazartesi az bulutlu dört virgül doksan yedi. Salı parçalı az bulutlu sekiz virgül doksan bir. Manisa pazar kapalı on dört virgül bir. Pazartesi kapalı on beş virgül iki. Salı kapalı on altı virgül otuz iki. Malatya pazar açık beş virgül altmış sekiz. Pazartesi açık yedi virgül doksan yedi. Salı parçalı az bulutlu on virgül on dokuz. Kütahya pazar parçalı bulutlu on iki virgül otuz altı. Pazartesi kapalı on dört virgül altı. Salı kapalı on üç virgül elli sekiz. Konya pazar parçalı bulutlu on virgül altmış beş. Pazartesi kapalı on üç virgül sıfır bir. Salı kapalı on iki virgül kırk bir. Kocaeli pazar kapalı on beş virgül seksen yedi. Pazartesi kapalı on yedi virgül on bir. Salı kapalı dokuz virgül seksen bir. Kırşehir pazar açık on virgül dört. Pazartesi parçalı az bulutlu on iki virgül yirmi üç. Salı kapalı on iki virgül sıfır iki. Kırklareli pazar kapalı on beş virgül on bir. Pazartesi hafif yağmur on dört virgül seksen dört. Salı kapalı sekiz virgül kırk dört. Kayseri pazar açık on virgül otuz altı. Pazartesi parçalı az bulutlu on bir virgül yetmiş üç. Salı kapalı on dört virgül sıfır iki. Kastamonu pazar parçalı bulutlu on virgül kırk beş.
Pazartesi kapalı on bir virgül seksen sekiz. Salı kapalı on iki virgül yedi. Kars pazar açık eksi sekiz virgül seksen altı. Pazartesi açık eksi yedi virgül seksen bir. Salı kapalı eksi üç virgül beş. İzmir pazar kapalı on altı virgül yirmi altı. Pazartesi kapalı on sekiz virgül sıfır dört. Salı kapalı on dokuz virgül altmış altı. İstanbul pazar kapalı on dört virgül elli iki. Pazartesi kapalı on beş virgül yirmi sekiz. Salı hafif yağmur sekiz virgül seksen sekiz. Mersin pazar az bulutlu on altı virgül doksan yedi. Pazartesi az bulutlu on sekiz virgül kırk iki. Salı parçalı az bulutlu on sekiz virgül yetmiş dokuz. Isparta pazar parçalı bulutlu yedi virgül sıfır üç. Pazartesi kapalı on virgül sıfır dört. Salı kapalı on iki virgül sıfır dokuz. Hatay pazar açık dokuz virgül on bir. Pazartesi açık on virgül on altı. Salı parçalı bulutlu on bir virgül kırk dokuz. Hakkari pazar az bulutlu eksi bir virgül doksan altı. Pazartesi açık eksi bir virgül yirmi üç. Salı az bulutlu sıfır virgül kırk dokuz. Gümüşhane pazar açık eksi sekiz virgül otuz beş. Pazartesi az bulutlu eksi yedi virgül dokuz. Salı kapalı eksi dört virgül sıfır sekiz. Giresun pazar açık eksi altı virgül yedi. Pazartesi parçalı az bulutlu eksi beş virgül otuz bir. Salı kapalı eksi bir virgül iki. Gaziantep pazar açık on bir virgül yirmi altı. Pazartesi açık on üç virgül kırk sekiz. Salı parçalı az bulutlu on beş virgül yirmi iki. Eskişehir pazar parçalı bulutlu on üç virgül kırk üç. Pazartesi kapalı on dört virgül yetmiş altı. Salı kapalı on dört virgül yirmi iki. Erzurum pazar açık eksi sekiz virgül elli sekiz. Pazartesi açık eksi dokuz virgül otuz dört. Salı kapalı eksi beş virgül otuz altı. Erzincan pazar az bulutlu eksi sıfır virgül yirmi sekiz. Pazartesi az bulutlu eksi sıfır virgül yirmi sekiz. Salı parçalı bulutlu iki virgül yetmiş beş. Elazığ pazar açık dört virgül elli beş. Pazartesi açık yedi virgül iki. Salı kapalı dokuz virgül on iki. Edirne pazar kapalı on beş virgül doksan iki. Pazartesi hafif yağmur on beş virgül seksen iki. Salı hafif yağmur on bir virgül on üç.
Diyarbakır Pazar açık on virgül doksan dört. Pazartesi açık on bir virgül on üç. Salı parçalı az bulutlu on iki virgül bir. Denizli Pazar kapalı on altı virgül kırk dört. Pazartesi kapalı on sekiz virgül yirmi sekiz. Salı kapalı on dokuz virgül yirmi üç. Çorum Pazar açık on bir virgül elli dokuz. Pazartesi kapalı on iki virgül otuz beş. Salı kapalı on iki virgül otuz dokuz. Çankırı Pazar parçalı az bulutlu dokuz virgül kırk beş. Pazartesi kapalı dokuz virgül altmış beş. Salı kapalı on virgül yedi. Çanakkale Pazar kapalı on üç virgül altmış üç. Pazartesi kapalı on dört virgül kırk sekiz. Salı kapalı dokuz virgül altı. Bursa Pazar parçalı bulutlu on beş virgül elli altı. Pazartesi kapalı on beş virgül yirmi sekiz. Salı kapalı on üç virgül yetmiş iki. Burdur Pazar parçalı bulutlu dokuz virgül seksen sekiz. Pazartesi kapalı on iki virgül kırk dört. Salı kapalı on beş virgül on beş. Bolu Pazar kapalı on virgül elli iki. Pazartesi kapalı on bir virgül doksan altı. Salı kapalı on iki virgül sıfır iki. Bitlis Pazar az bulutlu eksi bir virgül yirmi beş. Pazartesi açık eksi bir virgül otuz sekiz. Salı parçalı az bulutlu eksi sıfır virgül yirmi üç. Bingöl Pazar parçalı az bulutlu sıfır virgül yirmi üç. Pazartesi parçalı az bulutlu sıfır virgül kırk beş. Salı kapalı iki virgül doksan beş. Bilecik Pazar parçalı bulutlu on üç virgül on sekiz. Pazartesi kapalı on dört virgül elli beş. Salı kapalı on virgül sekiz. Balıkesir Pazar kapalı on beş virgül otuz dört. Pazartesi kapalı on altı virgül altı. Salı kapalı on dört virgül seksen yedi. Aydın Pazar kapalı on üç virgül beş. Pazartesi kapalı on beş virgül on altı. Salı kapalı on altı virgül on yedi. Artvin Pazar açık üç virgül yetmiş dört. Pazartesi açık dört virgül doksan bir. Salı kapalı yedi virgül kırk bir. Antalya Pazar az bulutlu on beş virgül yetmiş dört. Pazartesi kapalı on yedi virgül elli üç. Salı kapalı on sekiz virgül doksan dört. Ankara Pazar parçalı az bulutlu on iki virgül otuz altı. Pazartesi parçalı bulutlu on dört virgül on altı. Salı kapalı on üç virgül sıfır altı. Amasya Pazar açık on üç virgül yetmiş sekiz.
Pazartesi kapalı on beş virgül altmış dört. Salı kapalı on altı virgül kırk sekiz. Ağrı pazar az bulutlu eksi altı virgül doksan bir. Pazartesi açık eksi yedi virgül kırk beş. Salı parçalı bulutlu eksi beş virgül kırk üç. Afyonkarahisar pazar parçalı bulutlu on bir virgül yirmi sekiz. Pazartesi kapalı on üç virgül kırk yedi. Salı kapalı on iki virgül doksan yedi. Adıyaman pazar açık on iki virgül bir. Pazartesi açık on üç virgül otuz yedi. Salı parçalı az bulutlu on dört virgül otuz üç. Adana pazar az bulutlu on altı virgül dokuz. Pazartesi açık on sekiz virgül doksan iki. Salı parçalı az bulutlu on dokuz virgül altmış beş. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava kirlilik durumu. Batman, Hava Kalite İndeksi, üç. Kırıkkale, Hava Kalite İndeksi, üç. Karaman, Hava Kalite İndeksi, üç. Bayburt, Hava Kalite İndeksi, iki. Aksaray, Hava Kalite İndeksi, iki. Zonguldak, Hava Kalite İndeksi, üç. Yozgat, Hava Kalite İndeksi, iki. Van, Hava Kalite İndeksi, iki. Uşak, Hava Kalite İndeksi, iki. Şanlıurfa, Hava Kalite İndeksi, iki. Tunceli, Hava Kalite İndeksi, iki. Trabzon, Hava Kalite İndeksi, iki. Tokat, Hava Kalite İndeksi, üç. Tekirdağ, Hava Kalite İndeksi, iki. Sivas, Hava Kalite İndeksi, üç. Sinop, Hava Kalite İndeksi, iki. Siirt, Hava Kalite İndeksi, iki. Samsun, Hava Kalite İndeksi, üç. Sakarya, Hava Kalite İndeksi, üç. Rize, Hava Kalite İndeksi, üç. Ordu, Hava Kalite İndeksi, üç. Niğde, Hava Kalite İndeksi, üç. Nevşehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Muş, Hava Kalite İndeksi, üç. Muğla, Hava Kalite İndeksi, iki. Mardin, Hava Kalite İndeksi, iki. Kahramanmaraş, Hava Kalite İndeksi, üç. Manisa, Hava Kalite İndeksi, iki. Malatya, Hava Kalite İndeksi, üç. Kütahya, Hava Kalite İndeksi, iki. Konya, Hava Kalite İndeksi, iki. Kocaeli, Hava Kalite İndeksi, iki. Kırşehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Kırklareli, Hava Kalite İndeksi, iki. Kayseri, Hava Kalite İndeksi, üç.
Kastamonu, Hava Kalite İndeksi, iki. Kars, Hava Kalite İndeksi, iki. İzmir, Hava Kalite İndeksi, iki. İstanbul, Hava Kalite İndeksi, iki. Mersin, Hava Kalite İndeksi, üç. Isparta, Hava Kalite İndeksi, iki. Hatay, Hava Kalite İndeksi, iki. Hakkari, Hava Kalite İndeksi, iki. Gümüşhane, Hava Kalite İndeksi, üç. Giresun, Hava Kalite İndeksi, üç. Gaziantep, Hava Kalite İndeksi, üç. Eskişehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Erzurum, Hava Kalite İndeksi, iki. Erzincan, Hava Kalite İndeksi, iki. Elazığ, Hava Kalite İndeksi, iki. Edirne, Hava Kalite İndeksi, iki. Diyarbakır, Hava Kalite İndeksi, üç. Denizli, Hava Kalite İndeksi, iki. Çorum, Hava Kalite İndeksi, üç. Çankırı, Hava Kalite İndeksi, iki. Çanakkale, Hava Kalite İndeksi, iki. Bursa, Hava Kalite İndeksi, iki. Burdur, Hava Kalite İndeksi, iki. Bolu, Hava Kalite İndeksi, iki. Bitlis, Hava Kalite İndeksi, iki. Bingöl, Hava Kalite İndeksi, iki. Bilecik, Hava Kalite İndeksi, iki. Balıkesir, Hava Kalite İndeksi, iki. Aydın, Hava Kalite İndeksi, iki. Artvin, Hava Kalite İndeksi, üç. Antalya, Hava Kalite İndeksi, üç. Ankara, Hava Kalite İndeksi, iki. Amasya, Hava Kalite İndeksi, iki. Ağrı, Hava Kalite İndeksi, üç. Afyonkarahisar, Hava Kalite İndeksi, iki. Adıyaman, Hava Kalite İndeksi, üç. Adana, Hava Kalite İndeksi, dört. Düzce, Hava Kalite İndeksi, iki. Osmaniye, Hava Kalite İndeksi, üç. Kilis, Hava Kalite İndeksi, üç. Karabük, Hava Kalite İndeksi, iki. Yalova, Hava Kalite İndeksi, üç. Iğdır, Hava Kalite İndeksi, iki. Ardahan, Hava Kalite İndeksi, iki. Bartın, Hava Kalite İndeksi, üç. Şırnak, Hava Kalite İndeksi, iki. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.